Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en tatlı görüntüleriyle, en güzel paylaşımlarıyla ve yepyeni kareleriyle yine sizlerle beraberim. Her zaman en doğal, en özel, en muhteşem, çok seveceğiniz paylaşımlarıyla siz sevenlerini mutlu etmeye devam eden güzeller güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.